Arkadaşlar, şimdi sizin için yeni bir video çekiyorum. Biraz kısa olacak. Uzun videoları izleyemiyorsunuz diye. Radyoda size ses açmayı, özelinizi herkese kapatmayı, bir de sizi rahatsız eden bir kişiyi nasıl engelleyebilirsiniz bunu göstereceğim hızlıca. Öncelikle hemen ses açmayı göstereyim. Şu radyonun sol üst köşesinde üç tane noktamız var bizim. Şuna tıklarsınız, hemen en üstte radyonun sesini şuradan açabilirsiniz. Ee, onun hemen altında e, bir tane çekmeli butonumuz var. Bu butonu en sağa çektiğiniz zaman radyonun sesi yükselir. En sola çektiğiniz zaman da radyonun sesini kısarsınız. Ee, ses açma olayımız bu şekilde. Ee, radyonun sağ üst köşesinde ise bir tane konum butonumuz var. Durum butonumuz var, pardon. Ee, bu durum butonundan e, özelinizi herkese kapatacaksanız eğer, e, kimse size özel atsın istemiyorsanız eğer, şu durum butonuna tıklarsınız, durumunuzu rahatsız etmeyin konumuna getirirsiniz. Kimse size özel atamaz. E, tekrar özel atılmasını istiyorsanız da bunu mevcut konumuna getirirsiniz. E, insanlar size özel atabilir. E, birini nasıl engelleyebilirsiniz? Sizi rahatsız eden bir insanı engellemeyi gösteriyorum. E, diyelim ki şahısla özelde muhabbet ediyorsunuz. Kişi kendini bozdu. Bunu engellemek istiyorsunuz. Bir daha bu insanı görmek istemiyorsunuz. E, o, o zaman da şunu yapacaksınız. Kişinin özelinde sağ üst köşede e, bir tane göz butonu vardır. E, bu göz butonuna tıkladığınız anda e, zaten kişinin rengi böyle niki sizin de sizde böyle silik görünür. E, bu kişi size bir daha özel atamaz. Aynı zamanda o kişinin yazısını genelde de görmezsiniz. Tekrar onu görmek istiyorsanız da, yani size özel atmasını istiyorsanız da onun tekrar özeline girersiniz. Ee, şu göze tıklamıştınız ya, tekrar buna tıklarsınız. Bu işareti kaldırdığınız anda o kişi sizi tekrar görebilir, size özel atabilir. Bu videomuz da bu kadardı.